Ehliyetsiz sürücü polis dur ihtarı yapınca kaçtı. Kovalamaca başladı. Ekipler o araca ateş açtı. Kurşunların hedefi olan iki genç öldü, biri de yaralandı. Gazi Mahallesi'nde dün akşam saatleriydi. Demirhan Erkul'un kullandığı aracı polis durdurmak istedi. İddiaya göre Erkul ehliyeti olmadığı için ekiplerden kaçtı. Polis ekipleri peşine düştü. O takip uzun süre devam etti. Polisler alarma geçti. Kaçan araçtakileri durdurmak için polis otomobile ateş açtı. O ateşte 5 gençten 4'ü vuruldu. Yaralılardan Oğuzhan Erkul ve Barış Kerem'in durumu ağırdı. Birkan Yükselse kaçmak isterken polis tarafından gözaltına alındı. İki yaralının durumu iyiydi. Yaralı genç ifadesinde polislerin bağırmasını duyduktan sonra panikledim, korktum. Ehliyetim olmadığı için olay yerinden kaçtım dedi. Doktorların tüm çabaları ise Oğuzhan Erkul ve Barış Kerem'in kurtarılmasına yetmedi. İki genç de hayatını kaybetti. Olayın ardından polis ekipleri ise olay yerinde inceleme yaptı. Delil topladı. Bu sırada özel harekat polisleri çevrede önlem aldı.